Biliyorsun erkekler olarak tehlike anında çok çabuk çalıştırırız beynimizi. Bir anda beynim çalıştı moruk. O ellerini yıkadığın yer büyük uzun lavabonun üzerinde el havluları falan. Kase koymuşlar. İçinden üç dört dal böyle tütsü çıkmış. Aklıma direkt tütsüler geldi. Ve dedim ki şlaks. İçeride tütsüler vardı. Onları yaktım. Özür dilerim, herkesten çok özür dilerim. Midem çok kötü oldu yemekte. O yüzden baba sen de biliyorsun işte izin aldım senden. Kalktım hemen. Söyleyemedim de insanların içinde hani sıçacağım midem kötü diyemedim. Baba hemen tuvalete koştum. Tütsüler vardı orada. Yandaki kabine başkası girer. Rezil olurum, utanırım. O yüzden bir tane tütsü yakayım dedim. Ben ne bileyim işte onun dumanı onu patlatıyor. Bir de hiç görmedim hayatımda öyle bir alarm sistemi ya amca. <laughs> Dedim. Adam ah yavrum ya çok haklısın. Oğlum bunları kaldıralım buradan ama hakikaten. Adam arkasındakileri saydırmaya başladı. Ben direkt böyleyim ha. Siz kimsiniz dedim lan, bir ordu gelin üzerime. Benim sigara içtiğimi asla veremezsiniz dedim. <laughs> Neyse yemek bitti moruk, her şey güzel. Evlere gidildi. Ben kapıyı açtım gayet mutlu ama böyle lö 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 odama girdim. Yarın okul yok, her şey güzel. İçeriden salondan oğlum bağırmadı yani. Telepatiyle çağırıyor beni. Ben mesela babam benim Manisa'da